Çiftliktekileri yokluğuma alıştırmam lazım. Biraz zor olacak ama. Neyse ki annem rahmetli olduktan sonra Züleyha'yı hanım ağaları olarak kabul ettiler. Züleyha konakta yaşamaya devam eder. Sevda ablayla birbirlerine yoldaşlık yaparlar. Çukurova'da çok güzel konaklar var. İçimize sinen bir tane bulabiliriz. Kendi konağımızı yaptırana kadar.
Kendi konağımız mı?
Evet. Güzel bir konak yaptırmayalım mı kendimize? Ya da villa tipi bir şey de olur. Çocuklar Züleyha'nın yanında kalır. Ama biz düzenimizi oturttukça bize de gelip giderler. Tabii sen de istersen. Çocuklarımı istemez misin yoksa?
O ne demek Demir? İstemez olur muyum hiç? Çocukların senin bir parçan. Nasıl istemem, nasıl sevmem onları?
Affedersin. Ben öyle demek istemedim.
Ben sana ait olan her şeyi çok seviyorum. Her şeyi. Ben Çukurova'ya kendimden kaçmak için geldim Demir. Kimsesizliğimden, yalnızlığımdan, tutunduğum dalların elimde kalmasından, yorgunluklarımdan kaçmak için. Burada bulmayı beklemediğim tek şey aşktı.
Burada aşkı buldun yani, öyle mi?
Buldum. Hala çok şaşkınım ama buldum.
Peki o elinde kalan dal neydi? Eski bir aşk mı?
Ben hiç kimseye aşık olmadım Demir. Hiç kimseyi yüreğimde hissetmedim. Ta ki seni tanıyana dek.
Hiç kimseyi sevmedin yani. Öyle mi?
Senden önce hiç kimseye aşık olmadım Demir. Senden önce çok mutsuzdum, çok yalnızdım. Sadece işime odaklanabileceğim sakin bir hayat istiyordum. Ama şu an o kadar, o kadar güçlü hissediyorum ki kendimi. Bütün dünyayla mücadele edebilirim. Sen benim içimde öyle büyük bir ateş yaktın ki.
Sen de benim içimde yaktın o ateşi. Sevilmekten ümidimi kesmiştim. Ama şimdi bambaşka gözlerle bakıyorum geleceğe.
Senin aşkın için her şeyi yapmaya hazırım ben Demir. Senin çocukların benim çocuklarım. Senin hayatın benim hayatım. Hayatımda ilk defa aşkın getireceği her şeye hazırım. Beklemeye, özlemeye, mutluluğa, mutsuzluğa, acıya, her şeye.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.